Babo düşerse burayı terk ediyorum. Ula Haso, bu ne oğlum, malzemeden çalma demedim mi sana? Mahvettin beni, rezil ettin beni.
Uf bebek, keşke arkanı dönsen de gülen yüzünü görsek. Dünyada da ahirette de bacımsın.
Oğlunuz ne iş yapıyor?
Ben YouTuber'ım.
YouTuber'a ben kız vermem. Vallahi makas kesmiyor. Lan hep aynı bahane. Bunlar hep para koparma çabaları. Bir bitmediniz lan. Harbiden kesmedi ha.
Maşallah herif 110 yaşında gitarı öttürüyor. Aha, kül başıma adam nazara geldi.
Gelinin eltisinden iki poşet salatalık.
Bu salatalıkları soyup kocana yedir, bizde adet böyle.
Al da başına çal.
Vay herif, yaşlandın ama kimse de senin kuvvetin yok. Ay nazar değdirdik.
La dur, ben sana bir bilmece sorayım.
Sor bakayım, canlı yayındayız ama ona göre.
Kara hindi anana bindi. Pısık. La siktir. Pisik değil, hizar oğlum, hizar. La kardeş, bu akıllı robotlar Adıyaman'a geldi geleli kimse bize yan gözle bakmıyor. He babo gel hele. He babo ne donla?
Ula kene beni Adıyaman'a kadar getirdin. Şimdi de şalvardan dolayı altıma sıçtığım bok içimde kalıyor.
Böyle Adıyaman sıcağında kalenin tepesinde müzik yapmak zor olmuyor mu?
Babo.
Adıyaman sıcağı terletmiyor mu?
Babo, yıldızlar bile kül olmuşa çalarken biz kül olduk zaten. La oğlum, harharda niye düzgün kız yok ha? Bilmem ki.